Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün günlerden 8 Kasım saat 1.30'a geliyor. Ben de böyle hazırlandım, okula gideceğim. Saat 3'le bir dersim var aslında. Yeni bir kursa başladık. Şu anda ikinci periyottayız ve bu kursta olasılık ve istatistik diye bir kurs. Aslında bu kurs geçen hafta başladı ama ben hasta olduğum için gidemedim. Berlin dönüşünde bayağı bir hastalandım. Bilmiyorum, belki de korona olarak atlattım. Öyle olduğu için şu anda benden yaklaşık bir 3 ders kadar öndeler. Ben daha ilk derse çalışabildim. O yüzden bilmiyorum yakalayabilir miyim onları bu derste. Pek sanmıyorum. Eğer hiçbir şey anlamazsam muhtemelen ilk yarısında çıkarım diye düşünüyorum. Bir de ikinci bir kursum yine yeni başlayan bu periyottan. Multimedya sistemleri ve sinyaller diye bir kurs. Ve bu kurs böyle matematik, fizik, programlama ne varsa hepsini içeriyor. Ve şu anda da ilk laboratuvarı yapacağız. Fakat bu laboratuvar okulun bilgisayarlarında mı olması gerekiyor yoksa kendi bilgisayarımızda yapıp ödevi teslim edebilir miyiz? Ondan emin değilim. Ve böyle birkaç sorum var asistanlara. Öyle olduğu için belki okulun bilgisayarlarını kullanarak yapabilirim diye düşündüm. Ama eğer gerekmiyorsa kendi bilgisayarımdan yapmayı tercih ederim. Bir de okul çıkışında markete uğramam gerekiyor. Böyle birkaç küçük şey bitmiş. Benimle markete de geleceksiniz. Öyle. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen çıkayım. Trene bineceğim. O zaman okulda görüşürüz.
When you are all out of words, what is there to say? To say, to say. Feeling like my dreams are a curse. Someone show the way, the way, the way. Because I might need someone to help me sleep at night and see another day. See another day. When you are all out of words, what is there to say? Fumbling in and out. It was within, but now I'll have to live without.
Fumbling back and forth.
Evet, şimdi laboratuvardan çıktım. Normalde biz bu katta oluyoruz. Böyle bir inşaat yapıyorlar herhalde, bir düzenleme yapıyorlar. Öyle olunca ben de üst kattaki laboratuvara gittim. Hallettim. Aslında evde de yapılabiliyormuş yani kendi <laughs> bilgisayarınızda yapabiliyormuşsunuz. Muhtemelen bundan sonra evden yapıp bırakırım. Sadece bilmediğim için hani yanlış bir şey yapmayayım diye geldim. Öyle. Bu arada olasılık dersine de girmedim. Çünkü kendim çalışmayı tercih ettim. Geride kaldığım için. En azından arayı kapatayım ki haftaya normal derslere gidebileyim diye. Öyle o şekilde. Şimdi de okulda işim bitti. Muhtemelen markete gideceğim. Sanırım Centrum'a gideceğim. Oradan alışverişimi yapacağım. Aslında oradaki market çok pahalı ama Lidl'a gidemeyeceğim için şu anda. Çünkü evime uzak biraz. Ben de zaten çok bir şey almayacağım için şimdilik o markete gitmeyi planladım. Öyle. O zaman markette görüşürüz. Saat aslında daha 4.30 ama hava gördüğünüz gibi kararmış durumda. Ve yağmur da yağıyor. İsveç'te Kasım ayını hiç sevmiyorum. Saat 4.30'da havanın böyle olması biraz can sıkıcı açıkçası.
I'm crossing the Potomac after we talked last night. We both got what we wanted, just not wanted at this time. The weight is on my shoulders, 'cause I just wanna hear your voice. We're both now getting older, too old to just be background noise. Money doesn't go as far as you think, and you don't need a label for goodbye to sting. We dance.
Evet, yine programlama yapmak için bilgisayarın başına oturdum. Çünkü bitirmem gereken bir laboratuvar var. Şöyle ki bizim geçen periyottan devam eden bir kursumuz var ama bitmek üzere. Son bir laboratuvarı kaldı. Bugün de sondan ikinci laboratuvarı halletmiş olduk. Bu kursta laboratuvarlar şu şekilde oluyor. Okulda yapmak zorunda değilsiniz eğer bilgisayarınız varsa. Ve bu laboratuvarları biz böyle iki kişi iki kişi yapıyoruz. Yani tek başınıza yaptığınız bir laboratuvar değil ki bence tek başınıza yapmak için gayet zor laboratuvarlar. Ama şöyle de bir durum var. İsveç'te liseler de bölümlere göre ayrıldığı için mesela işte teknik, fen bilimleri, ekonomi, sosyal bilimler gibi bölümlere ayrılıyor. Ve benim şu anda gittiğim üniversite teknik bir üniversite olduğu için çoğu kişi lisede de teknik okuyup gelmiş durumda. Ben fen okuyup geldim. Hem Türkiye'de hem burada fen ağırlıklı okudum yani. Öyle olduğu için programlamaya aşina değildim. Şu anda böyle biraz daha aşina olmaya başladım. Tabii böyle şeyler için zaman gerekiyor, üstüne düşmeniz gerekiyor biraz. Ama iyi ki ödevleri tek başımıza yapmıyoruz. İçin fikir alışverişi yapıyoruz ve böylece daha kolay oluyor benim açımdan da. Yarın da muhtemelen yine arkadaşımla buluşacağım yeni laboratuvara başlamak için. Bu kursu tamamlayabilmek için 10 laboratuvardan geçmeniz gerekiyor. Asistanlar onaylıyor sizi. Asistanların onayından geçtikten sonra yani 10 laboratuvarı tamamlayıp kursu geçebiliyorsunuz. Biz de şu anda 9. laboratuvarın kodunu tamamladık ama daha sunumunu yapmadık asistanla. Yarın yapacağız ve cuma günü de yeni ve son laboratuvara başlayacağız. Bu arada merak edenler için biz sadece Python görüyoruz programlama dili olarak. Herhangi başka bir Java, C++ gibi dilleri görmüyoruz. O şekilde şimdi de programlamaya devam edeceğim ve videoyu burada sonlandıracağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve dilerseniz yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.